Haydi alkışlar. Sil gözünü gelin hanım, bu gece senin gecen. Çatlasın düşmanların, hepsi orta yerinde. Sil gözünü gelin hanım, bu gece senin gecen. Çatlasın düşmanların, hepsi orta yerinde. Kına geliyor kına, haydi eller havaya. Aldım güzel gelini, gözün aydın kaynana. Kına geliyor kına, şimdi eller havaya. Aldım güzel gelini, gözün aydın kaynana.
Gelinim, gözün aydın kaynana. Kına geliyor kına, şineler havada. Aldım güzel gelini, gözün aydın kaynana.
Şöyle güzel alkışlar gelin hanım ve damat bey için gelsin. Değerli misafirler, şöyle sağlı sollu çemberi dağıtırsak oturan misafirlerimiz de görsünler. Şöyle ayakta kalan misafirlerimiz yüzüne göremiyorlar. Şöyle çemberi biraz genişletelim. Şimdi duamızı alacağız sahneye.
Köye kadar götürür müsün beni?
Aşk dedikleri bu. Sen ta İstanbul'dan gel.
Elini tuttum, sıcacıktı. Yüreği elindeymiş gibi.
Şöyle koridoru bir açabilir miyiz arkadaşlar? Koridoru bir boşaltalım.
Tuttum elini sıcacıktı, yüreğim elindeymiş gibi. Götür beni deli ola, sevdiğine yol versin bu dağlar, bu taşlar, rüzgarlı havada dağılan yağmuruna. Al yazmam serde, gönlüm başka
Şöyle güzel bir alkış gelsin duamıza.
Sevgi neydi, sevgi emekti, uçuşan yaprak, boş bir salıncak. Senden başka yok hiç kimse, düşerim dara, içim yara. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan boştur Asya. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan yoktur Asya.
Evet, şöyle aile büyüklerimizi çiftlerimizin yanına davet ediyoruz kınamızı yakmaları için. Evet, aile büyüklerimizi çiftlerimizin yanına davet ediyoruz. Kına dolmuş, ilgililere duyurulur. Kınayı yakacak arkadaşlar.
Gelin gelin
Ya anneler bir buyursunlar o zaman şöyle. Güzel alkışlar gelsin annelere şöyle.
Kalbimdeki tasaları kes gelin, ölmeyince sakın yardan
Açmıyorsunuz mu elinizi? Gelin hanım damat bey elini açmıyormuş.
Tasaları kes gelin, ölmeyince sakın yardan ayrılma. Gelinin beli yüzükten ince, bizim gelin dört yapraklı bir gonca. Eller kurban gelinimin bir ince,
Kim açmıyor?
ölmeyince sakın yardan.
Niye? İyi düşün bence Osman, sen bilirsin.
Eller kurban gelinimin ince,
Gelin hanımın babası nerede? Gelin hanımın babasını görebilir miyiz?
ölmeyince sakın yardan ayrılma.
Osman emin misin? Açmayacaksın mı? İyi düşün bence. Abi Osman elini açmıyormuş. Seni çağırdılar. Şöyle kayınbabamıza bir alkış alabilir miyiz?
Kuşlar uçardı havada,
Teşekkür ederiz. Abicim hayırlı uğurlu olsun.
yavruları yalnız kalmış yuvada. Aklı sular ağlaşıyor ovada.
Sakın yardan ayrılma. Atlasınlar ağlaşıyor ovada. Ölmeyince sakın yardan ayrılma.
Şöyle güzel alkışlar gelsin gelin hanım damat bey için.
Ayda dar, günde dar, gece dar.
Evet değerli misafirlerimiz, sesli oyunumuza geçeceğiz. Şöyle sahneyi olabildiğince boşaltıyoruz. Çocukları sahneden alıyoruz. Testiye başlamadan önce gelin hanımın annesini şöyle bir sahneye alabilir miyiz?
Sakın yardan ayrılma.
Evet. Geliyor mu anne?
Uykusuz kalmış
Şöyle bir de güzelinden bir alkış gelsin.
bizim gelinler
Bu kadar mı alkış?
bir gonca. Eller kurban gelinimin vurunca. Ölmeyince sakın yardan ayrılma. Eller kurban gelinimin vurunca. Ölmeyince sakın yardan ayrılma.
Evet, şöyle sahneye bir genişletebilir miyiz arkadaşlar? Şöyle olabildiğince geriye doğru açılalım. Çocukları sahneye almayalım. Hazır mıyız gelin hanım? Gelin hanıma şöyle güzel bir alkış alabilir miyiz? Yeter mi gelin hanım bu alkış? Vallahi gelin hanım alkışı vermiyor. Şöyle güzel bir alkış gelsin. Herkes duyuyor sanırım sesi. Alkışlar durmasın şöyle. En güzelinden gelsin şöyle. Haydi bakalım bütün ellerine böyle alkışlarla tempo tutuyoruz.
Kırdesi gelin hanım kınalar yakılsın. Kırdesi gelin hanım kınalar yakılsın. Kaynanası gelinine altınları taksın. Kaynanası gelinine altınları taksın. Gir horoya gelin hanım oyna dura dura. Gir horoya gelin hanım oyna dura dura. Biz seni alacağız el vura vura. Biz seni alacağız el vura vura. Bu yaza düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor. Bu yaza düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor.
Damat Bey, bunu ağırlığı görmüşsün.
Damat aga neşeli muradına eriyor. Damat aga neşeli muradına eriyor. Baş köşede kaynana temayı bekliyor. Baş köşede kaynana temayı bekliyor. Şalvarının sarısı kaynananın ayrısı. Şalvarının sarısı kaynananın ayrısı. Olduğunu da sorarsan baklavanın ortası. Olduğunu da sorarsan baklavanın ortası. Bu yaza düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor. Bu yaza düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor.
Evet, şöyle güzel alkışlar gelin hanım damat eşliği. Evet, şöyle gelin hanım arkadaşlarına güzel. Evet, başlıyoruz. Haydi bakalım.
Kınalar yansın, davullar çalsın, gelin damat oynasın.
7'den 70'e herkes kalksın, düğünümüz başlasın.
Sadıç Bey ses kasamıyor neden?
Alkışlarla
İlla sesimi kapatalım Sadıç Bey.
bugün herkesi oynatacağız. Kaynana kaynata, emmi dayı hala, bir gambersiz düğün olmaz. Kınalar yansın, davul da çalsın, gelin damat oynasın. 7'den 70'e herkes kalksın, düğünümüz başlasın. Damat tarafı bir ses gelsin, gelin tarafı bir ses gelsin. Birlikte eller havaya, düğünümüz hadi bir şenlensin. Hep birlikte eller havaya, düğünümüz hadi bir şenlensin. Katılalım düğün alayına, düğünden sonra balayına. Çiftler erdi muradına, darısı da olsun bekarlara. Kınalar yansın, davul da çalsın, gelin damat oynasın. 7'den 70'e herkes kalksın, düğünümüz başlasın. Damat tarafı bir ses gelsin, gelin tarafı bir ses gelsin. Hep birlikte eller havaya, düğünümüz hadi bir şenlensin. Hep birlikte eller havaya, düğünümüz hadi bir şenlensin.
Evet, şöyle güzel alkışlar gelin hanım ve damat bey için gelsin.